Kızım bak babanı yeneceğim bak moralin bozulmasın, tamam mı?
Kızım alıyorsun tamam mı? Böyle kaydı alıyorsun. Bak masaya alacaksın. Ha hiçbir yere bakın böyle alacaksın. Hadi öp bakayım bir tane babayı.
Bunu var ya perişan edeceğim.
Ben de seni öpeyim. Tamam. 5 dakika var. Ünal Bey de geliyor.
Kolay gelsin. Bol şanslar. Oo, sporcular buradalar.
Buyurun.
Harika.
Muhtemel rakibinizi seyredin.
Hadi Levent'ciğim, hadi.
Abi şimdi sen gömleği benim bedenime göre mi, Ünal'ın bedenine göre mi, Levent'in bedenine göre mi sipariş?
Vallahi hem 3 var hem 2 var. Şimdi sizden Levent'in 42.
Şimdi ben sana söyleyeyim, bir daha iki iş olmasın abi. Ekstra ekstra large.
Ekstra ekstra large, tamam olur. <laughs> Olur. Ama şimdi ben Levent'in seyircisiyim.
Kızım masaya al masayı.
Şimdi yoksa terminal müdürüyle işletme müdürü finale kalırsa bu şey olur.
Tamam abi. Kalacak. Hiç şans yok.
Şike derler müdürüm ona şike.
Kim derler?
He?
O zaman tamam, ben eğer öyle bir kamuoyunda öyle bir şey varsa ben şu anda şey diyeyim.
Tabii.
Olur mu canım öyle şaka diyoruz ya.
Ciddi söylüyorum ya, şu anda ben turnuvadan çekileyim.
Yok öyle şey. Hayır bizim düşürmemiz önemli değil.
Ya olur mu öyle şey müdürüm ya?
Biz Serkan'la üçüncülük, dördüncülük maçı yapalım.
Olur mu öyle bir şey? İyi olan kazansın müdürüm.
Gelen birini düşürebilir.
Olur mu öyle bir şey ya?
Levent alırsa size bağlı olduğu için şey yapıldığı söylenebilir o zaman.
Ama zaten...
Demin ne dediğini duymadın ama sen bal.
Ne dedi müdürüm?
Son 3 günde yaptığımız birkaç antrenman maçı yaptık ya, bana mahsustan yenilmiş. Kamuoyunun önünde dediği lafa bak.
İkinci maçı
Ben de dedim ki, ben de cuma günü sana mahsustan yenildim.
Ben de şimdi yolda gelirken dedim ben Levent'in seyircisiyim.
Tamam abi.
Tamam.
O zaman hesap günü bugün, şu an hesap günü yani.
Her şey yalan, bu gerçek.
Evet, evet.
Bunu var ya perişan edeceğim bak görün.
Ama gözü Levent duruyor. Şu an
Aksine müdürüm dikkatli olun.
Görün.
Levent Bey şu an tam motivasyon
Dün özel ders aldı müdürüm.
Bak bak yeğenimizi de getirmiş şans. Bu şansını da getirmiş.
Vallahi ben ona dün ne dedim? Ne dedim? Kızımı getireceğim dediği zaman sülaleni getir dedim.
Evet. Aynen, aynen. Ama alacağım diyor. Dün bir de derse girdik. Harika.
Bak konuşmuyor da hiç.
Evet. Çok güzel. Harikasınız müdürüm. İşte bu!
Bravo Levent'ciğim.
Nasıl ya? Başladı mı?
Hadi gelin.
Yok canım. Ya çeyrek geçe müdürüm.
Aha. Uğur'u gelmiş. Hiç şansınız yok.
Yorulmayın ama.
Hiç.
Şimdiden yorulmayın ya. Daha 10 dakikası var, 5 dakikası var.
La Erdem. Ulan dedim. Ne yaptı?
Serkan Bey.
İyi misin?
Buyurun lütfen böyle.
Ha. Nereye?
Hadi be. Elime çarptı.
Ben izleyeceğim.
İzleyecek misiniz?
Benim hakemliğim sorgulanıyor ve kızıyorum sana.
Nasıl?
Hakemliğimi sorgulayarak kızıyorum sana.
Taraf tutma hakkım yok mu benim?
Var var. <laughs> Kesinlikle.
Onu biliyoruz canım, çok iyi taraf.
Taraf tut ama belli ettirme. <laughs>
İçinde kalsın.
Yalan yok, aşikarım yani o konuda. <laughs> Buldum ya ben öyle bir yere deli olduğunu.
Şunun kalitesine bak ya.
Geri gitmedim ya, tek tıkladım.
Hadi be.
Yeter diyeceksin İlker Bey, daha vurma diyeceksin.
Başlayalım.
Ben ettim sen etme diyeceksin.
Başlayalım. Fazla terlemeyin.
Vakit var, vakit var, vakit var. Yo yo yo.
3 dakika var değil mi?
Hiç heyecan yapmayın.
3 dakika var.
Buraya kim oturdu bilmiyorum ama <laughs> burası hakem koltuğuymuş. Sonradan fark ettim. <laughs> Buraya gelmek isteyen var mı? Serkan Bey.
Afiyet şeker olsun.
Ünal Bey. Ömer Bey. Ahmet Bey ve diğer arkadaşlar. Hakkı Bey ben gelmek ister. Harika. Yine mecburu vazife bize düştü.
Ama masa biraz İlker Bey sizin taraf yamuk. Cidden aşağı düşmüş biraz. Şu köşe.
Yamuk olsun ya.
Öyle de mi yenelim diyorsun? Peki.
Öyle de yenelim.
Peki. Yalnız o harekete fena alıştı. Bak oraya verme işte, vuruyor vuruyor.
Hoppala.
Öbür tarafa da indiremiyor. Öbür tarafa indiremiyor topu.
Demek sen bana mahsus yenildin ya.
Rekabet olsun tabii.
Keşke Cuma günü bunu yenseydim de bugün Serkan'la üçüncülük, dördüncülük maçı yapsaydı.
Bana vermeyin onu ya. Bu yensin sizi. Ben bunu bir daha yenmek istemiyorum.
Gayet güzel. Gayet güzel. Tabii önce rakibi yoracaksın böyle toplar sağa sola atarak.
Ama bizim grup neymiş ki bak, iki kişi birden yarı finale geldi ya.
<laughs> Sizin grup kimdi ya? <laughs>
Siz de siz aynı grup, biz de aynı gruptuk işte.
Demek diğer gruplar.
Hikaye. <laughs>
Hakkı Bey duymasın bak ama.
Hepsi hikaye.
Yenildi ya, kendine bir pay çıkartıyor şimdi.
Bak İbrahim de bizim gruptaymış.
Şunlara devam
Teselli buluyor bizde.
<laughs>
Olan bana oldu zaten.
Çok güzel.
Daha sonbahar şeyi var. Hazırlıklar devam.
Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Buyurun müdürüm.
Bu hareketi görmek istiyoruz sıklıkla.
Bir dakika.
Ya hem hakemlik yapmayacağım diyorsun hem hakemlik yapıyorsun.
Yok, ben seyircilere takılıyorum.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Saat kaç?
Tamam mı seyirci? Seyirci hazır mı?
Hazırız, hazırız.
Öp bakayım kızım bir daha babayı.
Kızım öp babanı öp.
Bir daha bulamayabilirsin.
Sayın seyirciler, biliyorsunuz Nurettin Bey, Kadir Bey, burada maç yapacağız. Lütfen mümkün mertebe sessizlik istiyoruz.
Niye o ikisinin ismini andın?
Şey yapıyorlar, bakımcı arkadaşlar ya müdürüm.
Bakımcılara niye böyle bir...
Evet.
Şimdi o çay servisini...
Tam 12
Servis yap, hemen hızlı hızlı yap. Tezahürat ettiğiniz durumlarda lütfen kişiye yönelik olmasın. Bakın kritik bir maçtayız. Alo arkadaşlar. Lütfen, lütfen. Sayın arkadaşlar.
Mümkün değil. Ben
anladım.
Uyamayacağım.
Seyircinin rengini anladım ben. Seyirci ağırlıkla işçiden yana.
Her zaman olduğu gibi.
Emekçiden.
Bak temsilci de geldi.
Evet.
Ben Levent'ten yanayım. Kaderimse çekerim.
Evet arkadaşlar.
Kaderimse çekerim.
Çay şey yapsınlar da rahat olalım.
Şekeri de karıştıralım mı?
Gürültü yapmayın. Çabuk karıştırın.
Seni perişan edeceğim.
Sözü
Kızım bunları çekme.
Kadir Erdal Bey tamam.
Hadi Erdal bana bir yarım bardak su ver. Hadi bakalım. Bismillah.
Evet buyurun.
Şu.
Ben de sizin solun.
Mecbursunuz zaten.
Ben topu seçiyorum.
Ne istersiniz?
Sen? Tamam. Ver.
Buyurun.
Ya bu sayede seçebilirsin.
Suyu alacak mısınız müdür? Bir saniye.
Evet, bir yarım bardak su içeyim.
Bir saniye.
Temsilci otursana ya.
Levent sen de git boşalt gel.
Bu burada dursun.
Tahsin Bey Zekeriya Bey, müdahale yok. Müdahale yok. Oyuna başladık. Artık bireysel müdahale yok. Yalnızca seyredeceğiz.
Bol şans.
Bol şanslar arkadaşlar.
Evet, bol şanslar hepinize.
Başlıyorum.
1-0. İlker Bey önde. Pardon, Levent Bey önde. 1-1. Beraber. 2-1. İlker Bey önde.
Hop.
Vay be.
Güzel güzel güzel.
Vay be.
Bravo.
3-1. Levent Bey İlker Bey önde.
Vur vur vur. Vur. Kaç?
4-1. İlker Bey önde.
Değiş.
Servis değişir.
Bir 3 numaralı bakış.
4-2. İlker Bey önde. 5-2. İlker Bey önde. 6-2. İlker Bey önde.
Sayı yok sana.
Müdahale yok rakibe.
6-3. İlker Bey önde. 6-4. İlker Bey önde. Servis değişir. 7-4. İlker Bey önde. 7-5. İlker Bey önde.
Arkaya gitti.
Sakin. Rıdvan oradan kalkıver. Kalkıver abi. Servis İlker Bey'de. Evet.
7.
5. Buyurun. 8-5. İlker Bey önde. 9-5. İlker Bey önde. 9-6. İlker Bey önde. Servis değişir.
Vur.
Güzel.
0-6. İlker Bey önde. Buyurun. 10-7. İlker Bey önde. 11-7. İlker Bey önde.
Kızım çekiyorsun değil mi? Kaç?
Ben söylüyorum. 12-7. İlker Bey önde. 12-8. İlker Bey önde. Servis değişir. Müdürüm sizde. 13-8. İlker Bey önde.
13-9.
3-0.
13-10.
Bravo. Erdal.
Top ver. Orada var.
Çok dibe gitti uzanamam.
Bu iyi değil ya.
Erdal Bey, kim var ya şurada?
Şuna biri uzansın ya.
Metin baksana şuna Metin.
Top var içeride, top var.
Raketimi niye alıyorsun lan şu an? Ha tamam. Kaç?
3-0. İlker Bey 3, Levent Bey 0. İlker Bey 3, Levent Bey 1. İlker Bey 3, Levent Bey 2. Servis değişir.
Harika.
Lan geldi.
Mükemmel bir oyun ya. Mükemmel bir oyun. Harikaydı, harikaydı.
Kaç?
4-2.
Güzel bir oyun.
4-3.
Vur lan.
Bravo.
5-3.
Vur vur.
İlker Bey 5, Levent Bey 3.
Ben de mi?
Yok, bu tarafta.
5-3.
İlker Bey 5, Levent Bey 4.
Hadi be yapma şunu.
İlker Bey 6, Levent Bey 4. Servis değişir. Sizde buyurun.
Ben de mi? 6-4.
İlker Bey 6, Levent Bey 5. İlker Bey 7, Levent Bey 5.
Yapma şunu lanet olsun ya. Ya elime çarptı ya.
Harika, harika. Olsun.
Sakin oyna, sen yapma.
8-5. 8-5.
Lan elime çarptı ya.
Lavaboya düştü.
Erdal Bey bir bakar mısın şu topa? O topa geçti ya.
Aldım ya.
Aldınız mı?
Levent ne arıyor? Levent topu arıyor. Yok, peçete aldım. Kaç kaç?
İlker Bey 8, Levent Bey 5.
Levent yok bir şey hadi.
He?
Az kaldı hadi.
Allah kahretmesin.
İlker Bey 9, Levent Bey 5.
Pardon be.
Servis değişir.
Şuna bile alkış alıyorsun bak. Ben daha bir alkış almadım.
Pardon, pardon.
Şuna bile alkış aldım. Ben ne yapayım?
Evet, evet. Top bu tarafta.
Kaç kaç?
Müdürüm. Siz 9,
9-6.
Dolanma.
6. 19, 16. Buyurun. İşte bu. 7.
Yap hareketini.
19, 17. 19, 18. Buyurun. 19, 19.
Bu hareketi
Yürü.
Çok iyi, çok iyi. Berabere. Güzel, güzel, güzel. Olsun.
Sakin, sakin. Gelen set sayısı 20-19.
Uzat.
100. 20-20 buyurun.
Avantaj
İlker Bey 20.
Bitir bu işi.
21. 22-20.
Eller titriyor şuna bak.
Kim yazıyor? Kim yazıyor? Kim yazıyor?
Eller titriyor.
Öp bakayım kızım.
Kim yazıyor?
Relax, Levent,
Ahmet.
Güzel, güzel,
relax.
Evet,
güzel maç.
Sen avantajlısın şu an, relax.
YouTube'a yüklersin artık.
22-20.
İlker Bey istiyorum ben üçüncülük, dördüncülük.
Bala bak ya. Şu hak mı yani?
Müdürüm o son turlardaki Levent'in
Ama çok iyi maç oluyor biliyorum.
Harika bir maçtı.
öldürücü vuruşudur.
Fileden sekmesi işi bitirdi.
Harika bir maçtı.
Bak 19-16'da fileden sekti.
Ve tezahürat aldım zaten.
Fileden seken topla bir set verdik.
Finale.
Çok güzel bir maç oldu.
Seni perişan edeceğim. Al sen. Çek kızım çek.
<laughs> Hepsini çek.
Yaktım çıranı.
Bir demeç alalım şimdi.
Buyurun Levent Bey, buyurun. Levent Bey 1, İlker Bey 0.
Harika.
Levent Bey 1, İlker Bey 1. Levent Bey 2, İlker Bey 1. Levent Bey 2, İlker Bey 2.
İkişer yani.
Yok.
Bir mi?
2-2. Levent Bey 3, İlker Bey 2, servis değişir. Levent Bey 4, İlker Bey 2.
Levent Bey 5, İlker Bey 2. Levent Bey 6, İlker Bey 2.
Seni perişan edeceğim.
Müdürüm çiğ köfteler yayılsın mı?
Şimdi ne çiğ köftesi?
Kim demiş onu?
İptal.
Turnuva bitti.
Herkes Levent'i.
Ne çiğ köftesi?
Aa, çiğ köfteler yayılsın mı?
Herkes Levent'i dövecek şimdi.
Gibi bazen bu yani.
Bravo.
Harika.
Pardon.
İlker Bey 3, Levent Bey 6. Buyurun. İlker Bey 4, Levent Bey 6. Servis değişir. İlker Bey 4, Levent Bey 7. İlker Bey 4, Levent Bey 8. Levent Bey 9, İlker Bey 4. Levent Bey 10, İlker Bey 4. 11-4. Servis değişir. 12-4. 12-5. İlker Bey 6, Levent Bey 12.
Evet.
Net. <laughs>
Herkese bravo.
Alkış, alkış, alkış.
12 6 mı 7 mi?
12-6.
İçinden geldi ya, yedi mi?
Yok yok.
12-6 buyurun.
İçinden gelmiş.
İlker Bey 7, Levent Bey 12.
Vay be.
Bravo.
Harika be. Çok iyi.
Levent Bey 13, İlker Bey 7.
Aklını karıştırın aklını.
Haftaya devam ediyoruz. <laughs>
Al.
Çok güzel maç gidiyor.
Ünal Bey istediğiniz oluyor galiba.
Buyurun. İyi olan kazansın.
Evet.
Tamam.
14-7.
Nereye gidiyorsun lan?
Hareketlere bak Rambo.
Havasını atıyor havasını.
Allah atıyor valla.
14-8 net.
15-8.
Ne maç be?
Ne çektin?
16-8.
Güzel, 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 güzel.
16-9 servis değişir.
Yalandan alkışlamayın, yalandan alkışlamayın.
Aa.
Masaya değmedi.
Masaya değmedi. Değdi mi?
Rakete değdi.
Değdi mi? Sanki rüzgarıyla gitti.
Masaya değmedi.
17-9.
Hakem var.
16.
Hakem verdi sayıyı. Verdi.
17-9. Müdahale yok.
Değdi mi yani?
Değmedi mi müdürüm?
Değdi mi?
Sen değmedi.
<laughs>
Yok, değmedi, değmedi.
Masaya temas yok.
Masaya değmedi.
16-9.
Hayır, rakete değmedi mi?
Ha, rakete değdi.
Masaya temas yok. Masaya temas yok.
Öyle mi raket?
Bir saniye, bir saniye.
Yok, rakete değdiyse sayı.
Değmedi.
Rakete değmedi mi?
Değmedi. Görüyoruz, değmedi.
Değmedi. 16'ya 9. Devam.
Düzeltildi.
<laughs>
Değil.
16-10. Levent Bey önde.
Orada çıktı.
Burada.
Geldi.
6-0.
Evet.
Her şey yalan, bu gerçek. 6-1.
16-11. Levent Bey önde.
Çok güzel be.
17-11. Levent Bey önde. 17-12 Levent Bey önde. 17-13 Levent Bey önde. 17-14.
Hadi be!
18-14 Levent Bey önde. 19-14 Levent Bey önde. 20-14 Gelen maç sayısı.
Bu tarafta müdürüm. Burada burada.
Şurada, şurada.
Levent seni alacağım. Aferin Levent.
Hadi Levent. Bir adım kaldı, bir adım.
Gelen maç sayısı.
Maç sayısı.
Ben de pardon.
Levent Bey'de.
Final sayısı.
15 servis değişir. 20'ye 15. Gelen maç sayısı.
19-15'te değişmez servis ya.
20 oldu, 20.
21-15.
Kağıt oynayalım ya.
Tebrik ederim.
Vallahi müdürüm en çok
Bravo ikinize de bravo. Levent bir
Harikaydı.
Hadi gel.
adım kaldı, bir adım hadi.
He?
Güzel bir maçtı. Harika. Tebrik ederiz.
Hadi gel. Ünal Bey.
Hadi iyi bir bakalım.
Gel gel.